YURTVİZYON ekibi bu hafta kadim tarihi, doğal güzellikleri, üzümü, inci kefali ve şairleriyle ünlü Van'ın güzel ilçesi Erciş'ten sesleniyor. Son yıllarda yapılan yatırımlarla çehresi değişen Erciş, bir cazibe merkezi olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Bizler de Van'ın bu güzel ilçesini Erciş Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Nuri Mehmetbeyoğlu'ndan dinliyoruz.
Sevgili seyirciler, YURTVİZYON olarak bu hafta Erciş'teyiz ve Erciş Kaymakamımız, Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Nuri Mehmetbeyoğlu ile birlikteyiz. Gelin bir de Erciş'i Sayın Kaymakamımızdan dinleyelim.
Öncelikle YURTVİZYON ekibine Erciş'e hoş geldiniz diyorum. Van'ımızın en büyük ilçesi olan ve üç büyük ile komşu olan Erciş'te Emrah'ın, Yeşil'in, Mavi'nin, doğanın başkenti olan Erciş'te sizi ağırlamanın mutluluğunu gururunu yaşıyoruz. Erciş kadim tarihine bakıldığında Karakoyun Devleti'ne başkentlik yapmış, sanatın en büyük unsurlarından bir tanesi Erciş'te Emrah'ın memleketidir. Bizler Erciş'te yapmış olduğumuz çalışmalar kapsamında şehrimizi bir noktadan bir noktaya taşıyabilmek için büyük bir özveri için çalışmaktayız. Şehrimiz yapmış olduğumuz çalışmalara gelince, Erciş'imiz malumunuz üzere belediye başkanlığımız olarak şehrimizin altyapısının üst yapısına kadar ciddi çalışmalar ortaya koyduk. Bu kapsamda Sayın Cumhurbaşkanımızın da başlatmış olduğu gibi 81 ile 81 Millet Bahçesi'nin en büyük unsurlarından bir tanesinin Erciş Millet Bahçesi'nin yapmanın mutluluğunu gururunu yaşıyoruz. Yaklaşık 21 dönüm saha içerisinde yeşilin, mavinin, doğanın, yürüyüş yollarının, donatı alanlarının bulunduğu modern bir millet bahçesinin şehrime kazandığının mutluluğunu yaşıyoruz. Bunu yaptık ve İnsanımızdan gelen yoğun talep üzerine şehrimizin en önemli unsurlarından bir tanesi olan tarımın daha fazla ön plana çıkartılması için şehrimizin en önemli unsurlarından bir tanesi Erciş üzümü daha fazla tanıtabilmek için 1 Nisan üzüm bağları ve meyve bahçeleri proje yaptık. Bu kapsamda yaklaşık 40 dönümlük bir sahada Erciş üzümü için çalışmalar yaptık ve bu yıl ilk hasatını ve bağ bozumunu yaptık. Ve ürün çeşitliliğini sağlayabilmek için bunlarla birlikte ceviz fidanlarının dağıtım noktasında olsun ve şehrimizdeki diğer badem ağaçlarının dikim noktası ciddi bir saha oluşturduk.
Tabii bizler bunları yaparken de insanların her anlamda doğayla baş başa kalabilmesi, sosyal donatı alanı oluşturmak istedik. Bununla ilgili olarak da Recep Tayyip Erdoğan Kent Ormanı'nı oluşturduk. Yaklaşık 62 dönümlük bir saha içerisinde belirlemiş olduğumuz şehrimizin hakim noktalarından bir tanesi olan Yukarı Tokyo bölgemiz Adnan Menderes Mahallesi'nde büyük bir kent ormanı, sosyal donatı alanı oluşturduk, vatandaşın hizmetine sunduk. Tabii belediyecilik hizmetleri pek çok sahada faaliyet göstermesi gereken bir sahadır. Biz için en önemli noktalardan bir tanesi de şehrimizin imarını ve kentsel dönüşümünü sağlayabilmekti. Birinci etapını tamamlayıp vatandaşlarımıza sunmuş olduğumuz kentsel dönüşümün ikinci etap çalışmalarını başlattık. Ben sizin aracınızla bu ikinci etap çalışmalarında bize büyük destekleri esirgemeyen Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum Beyefendi'ye, Sayın Valimize, Van Milletvekilimiz Abdülhamit Arvas Beyefendi'ye huzurunda teşekkür etmek istiyorum.
Göreve geldikten sonra kentin en büyük sorunlarından olan altyapı ve üst yapı problemlerini çözdüklerini belirten Nuri Mehmetbeyoğlu, bu alanda yapılan çalışmaları şu şekilde özetliyor.
200 bin insan hizmet verdiğimiz sahada şehrimizi daha da güzelleştirebilmek için temizlik hizmeti araç filomuzu yeni araçlar kazandırdık. Bunu işte gerek çöp toplama araçları noktasında olsun, gerekse çöp sıkıştırma araçları noktasında olsun, ciddi bir bakanlıkların yaptığı çalışmalar kapsamında bunları hizmet sahamıza kattık. En büyük eksiğin bir tanesi ise şehrimizin hali hazırda bulunan Temizlik İşleri Hizmet Müdürlüğü binamızın yeni bir araç makine parkını yaparak insanlarımızı ortaya koyduk. Tabii bunları yaparken de Sayın Cumhurbaşkanımız Emine Erdoğan Hanımefendi bahsetmiş olduğu sıfır atık proje kapsamında bakanlık yapma çalışmalar kapsamında 3 milyon TL bir hibe desteği sağladık. Gerek çöp konteyneri noktası olsun, gerekse kentsel dönüşüm ve çevre dönüşümle ilgili katı atık dönüşüm bertaraf desteği çalışmalar yaptık. İnsanların hizmetine sunduk. Tabii şehir aynı zamanda şehir caddeleriyle, bulvarlarıyla vardır. Şehrimizin farklı bulvarlar kazandırarak daha fazla ön plana çıkartmak için çalışmalar ortaya koyduk. Bunların en önemli bir tanesi şehrimizin Bitlis açılan kapısı olan Adilcevaz yolu üzerindeki Kışla Mahallesi'nde Kışla Bulvarımız çalışmalar yaparak dekoratif aydınlatmalarıyla, otomatik aydınlatma sistemi modern bir bulvar kazandırdık. Ölçek ekonomisi olarak bakıldığında farklı noktalara hizmet sunmamız gerekiyordu. Bu kapsamda şehrimize insanların ulaşım imkanlarını daha üst noktaya çıkartabilmek için vatandaşın ayağının toza dahi değmesini istemiyorduk. Bunu yapabilmek için de bu yıl Erciş Belediye Başkanlığı olarak yaklaşık olarak 80 km BSK asfalt yaparak vatandaşın hizmetine sunduk. Bunlarla birlikte köylerdeki kırsalda yaşayan, periferde yaşayan kardeşlerimizin daha yüksek standartta hayat standartını kazanabilmesi için 2020 yılının Türkiye'sinde bu hizmetleri sunmak için şehrimiz yaklaşık 28 tane mahallemizde 300 bin metrekareden fazla bir kilit parke taşı yaptık. Bunlar tabii bizim oluşturmuş olduğumuz yerel hizmetlerin noktası en omuzlardan bir tanesi. Tabii bunları yaparken daha uzak mahallelerde stabilize yol çalışmaları noktasında olsun, yol aydınlatma çalışmaları olsun, bunların tamamını alıp yapıp hizmetini sunduk.
Sosyal belediyeciliği ön plana çıkardıklarını belirten Nuri Mehmetbeyoğlu, bu alanda gerek ihtiyaç sahiplerine, gerekse dezavantajlı vatandaşlarımıza her türlü desteği verdiklerinin altını çiziyor.
Belediye başkanlığı aynı zamanda bu hizmetlerin dışında insana dokunabilme sanatıdır da yani. Biz burada yapabilmek için ERCİŞ Kaymakamlığı olarak da ihtiyaç sahibi halilere, toplumun dezavantajlı kesimlerine yönelik bir modern bir aşevi kurduk. Modern bir sosyal market kurduk. Her gün Erciş'te 3000 ailemize aşevimiz üzerinden yemeklerini yapıp sıcak yemek hizmetini sunmaya devam etmekteyiz. Biz tabii Erciş'imize bakıldığında biz şehrimizi daha da modernleştirmek, daha da cazibe merkezi haline getirmek istiyoruz. Bunun için de şehrimizin 2011 depreminden dolayı, depremden dolayı kaynaklanan imarla ilgili çalışmalarını da belirli bir mesafeye getirdik. Ben bu imar çalışmalarında bizden de istediğini esirgemeyen Sayın Valimize çok teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda Sayın Vekilimize, siyaset kurumunun kıymetli temsilcilerine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. İmarla birlikte şehrimiz çok ciddi bir modern bir kent görüntüsü kazanmaya başladı. Tabii bunlar bu açıdan bakıldığında bizim için Erciş'in en önemli unsurlarından bir tanesi olan Emrah ile Selvi'den bahsetmek istiyorum. Emrah ile Selvi biliyorsunuz Erciş'in yetiştirmiş olduğu büyük bir halk şairi ve ozandır. Erciş bölgesinde Karakoyun döneminden kalma olan mezarını tekrar yaptırarak insanın hizmetine sunduk. Malumunuz olduğu geçen sene Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız Ahmet Haluk Dursun'u kaybettik. Ahmet Haluk Dursun bu memleketin yetiştirmiş olduğu çok önemli bir şair, yazar, edebiyatçı, çok kıymetli bir devlet adamıydı. Kendisini Erciş yolu üzerindeki bir noktada kaybetmiştik. Ahmet Haluk Dursun adına bir anıt yaptırarak insanların hizmetine sunduk. Bizler bir noktada bakıldığında şehrimizin daha fazla ön plana çıkartabilmek için en önemli unsurlardan bir tanesi olan Atakan Çelik Kültür Merkezi'ni yapıp insanın hizmetine sunduk.
Nuri Mehmetbeyoğlu, tüm dünyayı etkileyen Covid-19 sürecinde belediye ve kaymakamlık olarak Vefa Sosyal Destek Grupları aracılığıyla Erciş'teki vatandaşların tüm ihtiyaçlarının karşılandığını belirtiyor.
Bütün Türkiye'de olduğu, bütün dünyada olduğu gibi Erciş'te pandemi dönemi yaşanmaktaydı. Bu pandemi sürecinde de Vefa Sosyal Destek Gruplarını oluşturarak insanımızın her an, her daim yanında olduğunu hissettirmek için büyük proje ortaya koyduk. İnsanımızın gerek maddi gerek manevi ihtiyaçlarını noktasında bir çağrı merkezi oluşturduk. Çağrı merkezi insanın üzerine insanlarımızın pandemi sürecindeki kısıtlama dönemlerindeki hizmetlerini sunması için insanımız her zaman yanında olduk. Bu bize büyük bir güç katıyor. Biz yeni doğan çocuklarımızın Hoş Geldin Bebek projesi yaptık. Çocuklarımızı bir araya gerek annelerimizin annelerin eğitiminin noktasında daha bilinçli bir birey yetiştirmek için farklı proje ortaya koymaya devam ettik. Bununla birlikte engelli bireylerimizin çok kıymeti, çok değerli. Daha önce belediyemizin atıl bulunan bir yerde bir merkez kurarak engellilerimiz için engelsiz kafe oluşturduk ve bu engelsiz kafe üzerinde gerek Down sendromu, gerek otistik çocuklarımızın hayata daha iyi tutunabilmesini sağlamak için, mesleki becerini arttırmak için kurslar düzenleyerek insanların hizmetini böyle modern bir merkez sunduk. Erciş Belediyesi ve Erciş Kaymakamlığı olarak gençleri unutacak halimiz yoktu. Sporun daha fazla gelişmesini çok önemsiyoruz. Bu kapsamda herkesin spor yapabilmesi için Erciş'imizin 26 ayrı noktasında basketbol ve voleybol sahaları için modern yerler için planlama yaptık. Genç ve Spor Bakanlığı'na sunduk. İnşallah Sayın Bakanımız bu konuda projemizi onayladı. 2021 yılı içerisinde 26 ayrı yerde voleybol ve basketbol sahaları oluşturacağız.
Tabii aynı zamanda benim de bir tarafım Karadeniz olduğu için ben de biraz yüzmeyi, denizi çok seviyorum. Şehrimize 200 bin nüfuslu bir şehre kapalı bir dedik ki yüzme havuzu ihtiyacımız var dedik. Sağ olsun Sayın Bakanımız bu konuda bizleri kırmadılar. 2020 yatırım programını aldılar. Erciş'imize kapalı bir yüzme havuzu kazandırmanın inşallah mutluluğunu, gururunu yaşayacağız. Tabii bunları yaparken de biz diyoruz ki şehirde yeşilliği bir arada bulunduk. Aynı zamanda denizimiz de var biliyorsunuz. Van Denizi'nin olduğu bölgede yapabilmek için Sayın Vekillerimiz, Valimiz ve Bakanlığımız yaptığımız görüşmeler kapsamında inşallah 2021 yılında inşaatına başlayacağımız olan şehrimizin önemli bir marina çalışmamız başladık ve balıkçı barınağı oluşturuyoruz. Ev hanımları diyor ki Kaymakam Bey, başkanım bizleri unutmayın diyor. Biz de ev hanımlarına yönelik olarak farklı proje ortaya koymaya başladık. Önce Ulupamir köyümüz olsun, halıcılıkla ilgili bir merkez kurarak atölye kurduk ve insanların üretmiş oldukları ürünü satabilecekleri modern yere oluşturduk. Pandemi süreci bu noktada aslında bize büyük bir fırsat da sağladı. Ev hanımları, hanımefendiler maskelerini, tulumlarını, siperliklerini burada üretimleri yaparak biz buradaki diğer bütün toplum bireylerine ücretsiz, ücretsiz maske ve açıkçası böyle tulumlar yaptık. Bunu üretim hanımefendilerin annelerimiz yaptı. Ev kadınlarımız yaptı. Bizi çok mutlu etti. Hem ev ekonomisi katkı sağlamış oldular hem de insanımızın bu pandemi sürecine üretken gücünü, müteşebbis ruhunu tekrar ön plana çıkarttığını gördük. Bizi çok mutlu etti açıkçası.
Erciş'teki organize sanayi bölgesi çalışmalarının tüm hızıyla devam ettiğini belirten Nuri Mehmetbeyoğlu, gerek Van'dan gerekse Türkiye'den yatırımcıları Erciş'e yatırım yapmaya davet ediyor.
Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulabilmesi noktasında Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank Beyefendi ile bir görüşme gerçekleştirdik. Sayın Milletvekilimizin desteğiyle birlikte yapılan görüşmeler kapsamında Organize Sanayi Bölgemizin gerek elektrifikasyon işleri olsun, gerek yol işlerini tamamlayarak yatırımcıların yatırım yapacak aşamasına getirdik. Bu bizi çok büyük mutlu ediyor. Şu an talep toplamaya başladık.
Ciddi bir istihdam aynı zamanda.
Evet. 3 etapta oluşan organize sanayi bölgesinin birinci etapında 27 parsel oluşuyordu. Şu an fizibilite raporlarını sistem üzerinden yapıp OSB yönetimi sunmaya başlandı. Ben de sizin aracılığıyla gerek Van'ımızda, gerek ülkemizde, gerek yurt dışındaki bütün yatırımcıların Erciş'e gelip yatırım yapmasını tavsiye ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, YURTVİZYON ekibi olarak bu hafta sizlere Erciş'ten seslendik ve Erciş Kaymakamımız, Belediye Başkan Vekilimiz aynı zamanda Sayın Nuri Mehmetbeyoğlu'ya çok teşekkür ediyoruz. Sizleri de Erciş'e bekliyoruz. Doğa harikası, deniziyle, toplumuyla, genel kültürüyle tanışmanızı istiyoruz.